Merhabalar. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü derslerinden girişimcilikle ilgili bir dersin içeriğini anlatmak için buradayım. Ee, pek çok ders yükledim, bununla ilgili video yükledim e, kanalıma. Şimdi de girişimcilik fikri e, nasıl ortaya çıkar, nasıl ulaşılır, hangi kaynaklardan elde edebilirim? Bunun dışında e, franchise dedikleri özel satış hakkı ya da var olan bir şirketi satın alarak mı girsek ve temel prensipleri ne olmalı bu işe girerken ve iş fikrimi nasıl analiz edebilirim, onun üzerinde duracağım. Tabii ki e, malumunuz bu tip şeylerde e, sihirli bir formül yok. E, ama önemli bilgiler paylaşacağız burada. İş kurmakla ilgili, iş e, fikrini bulmakla ilgili. E, en önemli unsur aslında insanların ihtiyaçları. Yani sihirli kelime demesem de, her ne kadar bu işin içinde sihir yoksam da, sihir yok diyorsam da en önemli noktası bu işin ihtiyaç. Eğer siz insanların ihtiyaçlarını doğru tespit edebiliyorsanız, o ihtiyaçları giderecek şekilde ürün ya da hizmet üretmeye niyetliyseniz, işte o zaman iyi, iyi bir iş fikriniz var demektir. Dolayısıyla çok gözlem yapmanız gerekiyor, çok okumanız gerekiyor ve çok soru sormanız gerekiyor. Bulabildiğiniz her şeyi, analize katabileceğiniz her türlü bilgiyi bulmaya çalışın. Gördüğünüz, duyduğunuz, okuduğunuz ve tecrübe ettiğiniz her şeyi daha iyi nasıl kullanabileceğinizi düşünerek ve yanınızda her zaman bir not defteri ya da bir kayıt cihazı, sistem, cep telefonu taşıyarak ve aklınıza gelen her şeyi not ederek bu işe başlamaya çalışın. Şunu bilin ki genellikle çok güzel fikirler en ummadığınız zamanda aklınıza gelir. Şimdi bu anlamda eğer o fikri hatırlayamazsanız tekrar hayata geçirme şansınız zaten olmaz. Fikir olmazsa da zaten iş de yapmayacağınıza göre girişimci de olamazsınız. Girişimci düşüncenin temel kaynağı e, bu işin özü iş piyasasının karşılaştığı problemlere verdiğiniz cevap. Yani iş piyasasını ve potansiyel müşterileri gözlemleyerek onların ihtiyaçlarına da memnun, memnun olmadıkları durumları, hususları ortaya çıkartmanız gerekiyor. İhtiyaç dediğimiz şey bu aslında. Ee, insanlar bir girişimi piyasaya sunmak için ürün ya da hizmetleri ortaya koymadan önce o ihtiyacın ne olduğunu bulmak zorundalar. Bu bir yiyecek olabilir, içecek olabilir, giyinme olabilir, sağlık, eğlence, seyahat gibi çok farklı ihtiyaçlar var. Dolayısıyla insanların her aktivitesi yeni ihtiyaçların doğmasını sağlıyor. Uygarlığın her farklı döneminde de bu yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Ee, mesela daha önce çocuk bakmak gibi bir durum var mıydı? Düşünsenize, taş devrinde yaşıyorsunuz. Erkekler avlanmaya gidiyorlar, kadınlar mağarada çocuk bakıyorlar. Şimdi kadınlar e, sektörde, pek çok farklı sektörde, çok farklı pozisyonlarda etkili iş yapıyorlar. E, çocuk doğuyor, birisinin çocuğa bakması gerekiyor. E, erkek de buna çok uygun değil. Hani Dolayısıyla bu işi yapacak başka kadınlara bir iş imkanı doğuyor. Tabii ki iş fikrinin başarılı bir işe dönüşmesi için fikrin çok dikkatli seçilmesi ve doğru şekilde analiz edilmesi, uygulanabilir bir fikir olması, risklere katlanılabilir, işte o uygulama hızının etkili olacak şekilde e, karmaşıklıkların üstesinden gelebilecek, kanunlara aykırı olmayacak, yatırımın gerektirdiği finansal gücü bize bir şekilde sağlayacak bir fikir olması gerekiyor. İş fikrini belirlemeden önce bununla ilgili e, ürün ya da hizmetin piyasasında mutlaka talebi araştırmak gerekiyor. Bunu daha sonraki haftalarda piyasa araştırması, pazar araştırması olarak anlatacağım. Dikkatle göz, yani dikkat gözlemlenen soruna yoğunlaştırılmalı ve o odaklanmalı, o noktaya odaklanmalı. Ortada bir problem ya da bir ihtiyaç varsa bütün dikkati ve e, şeyi onun üzerine yoğunlaştırmamız gerekiyor. Çözüm yollarını bu problemin çok ciddi bir şekilde araştırıp oradan elde ettiğimiz verileri doğru analiz ederek sunmamız gerekiyor. Ortaya konulacak ürün ya da hizmetin tüketicinin ihtiyacını tam olarak karşılaması gerekiyor. Böylece iş fikri piyasada kabul edilebilir bir iş fikri haline dönüşülebilir, dönüşebilir. Bununla ilgili iyi fikir, iyi bir iş fikri nasıl bulunur? Doğru problemi bulursanız ve birazcık da şansınız varsa iyi bir iş fikriyle piyasaya çıkma şansınız var. Bunun da birkaç yolu var. Ya kendi fikrinizi kendiniz ortaya koyar yaratırsınız ya da başka birinin fikrini ödünç alıp ya da onu değiştirip başka bir fikir olarak değiştirilmiş, e, uyarlanmış bir fikir olarak piyasaya sunarsınız ya da başka birinin işini ya da fikrini satın alırsınız. Onlardan bahsedeceğiz. Dolayısıyla birkaç şey var bütün bu fikirleri ortaya koyabilecekken. Herkes iş fikri arayabilir ve bulabilir aslında. Bu potansiyel girişimcinin kökeni zaten kişilik özelliklerinin içinde var. Eğitimle de elde edilebilir ya da belli özellikleri olan insanlar zaten bunu başarılı bir şekilde ortaya koyabilirler. Mesela bisiklet lastiği bir veteriner tarafından bulunmuş. Frisbee dediğimiz o uçarak oynanan oyuncak bir fırıncı tarafından keşfedilmiş. Mısır gevreği ise bir çiftçi tarafından icat edilmiş. Şu anda dünyanın en çok satılan yiyeceklerinden biri mısır gevreği. Başarılı bir iş fikri bulmak için de etrafınızdaki dünyayı çok ciddi anlamda gözlemlemeniz lazım. Hayal gücünüzü harekete geçirmeniz lazım. Bu şekilde farklı iş fikirleri bulmak için hazırlık yapmış oluyorsunuz. Bulduğunuz fikirleri hemen ya bu iş olmaz deyip kenara atmayın. Çünkü bugün olmaz ama yarın ne olacağı belli değil. Bugünkü ihtiyaç değildir ama yarınki çok önemli bir durum olabilir o fikirler. Onları mutlaka kenarlarda not olarak bulundurun. Kendinize ara sıra da hatırlatın. Daha sonra bu bulduğunuz fikirlerden en iyisini bulmak için ve en kötülerini göz ardı etmek için, elemek için mutlaka yeterli zaman ayırın. Bunun için e, en azından işe yaramayacak olanları göz ardı etmek ve kenarda dursun diye bekletmek için beyin fırtınası yapabilirsiniz. Beyin fırtınası yeni fikirler üretmek için çok sık kullanılan bir teknik. Bu tekniği daha etkili ve iyi bir şekilde kullanmak için aile üyelerinizden, arkadaşlarınızdan, meslektaşlarınızdan olan bir grubu bir araya getirip ki bu beş on kişi, yani dört de olur, sekiz de olur tabii de takımlar şeklinde çalıştırmakta fayda var. Kural çok basit aslında. Yeni fikirlere ihtiyaç duyan bir konu seçin.
Bir süre koyun, on beş dakika, yirmi dakika, bir saat gibi. Grup üyelerinden birini bu zamanı tutması için ve diğerini de fikirleri yazması için görevlendirin. Çalışmaya grup üyelerine akıllarından geçen fikirleri sorarak başlayın. Bu problemi çözmek için aklınızdan ne geçiyor diye. Ortaya çıkan fikirler ne kadar saçma sapan, garip, komik olursa olsun mutlaka dikkate alın. Fikirlere hemen olumsuz yaklaşmayın. Ee, olumsuz tepkiler vermeyin ve hemen elemeyin. Son duyduğunuz fikri takip ederek onu geliştirmeye çalışın. Tüm fikirleri birbirine bağlayarak kullanılır halde tutmaya çalışın. Önceki fikirlerin son fikrin gerçekleştirilebilmesi için kullanma ihtimalini bulmaya çalışın. Bu şekilde çok sayıda fikir üreterek e, pratik yapmak için başarılı bir örnek hani ortaya koymuş olma şansınız var. Mesela e, arabalar üzerinde, arabalarda yaşanan problemler üzerinde bir fikir olabilir. Ya da işte küçük bir bölgede orta ölçekli bir markete sahip olduğunuzu hayal edip yeni müşteri çekmek için ne yapabileceğinizi konu ve problem bu olarak düşünülebilir. Onun dışında beyin fırtınası tekniğini bağlayabileceğiniz bir başka teknik, fikrinizin resmini çizmek. Fikrinizi büyük bir daire içinde, diğer yardımcı fikirleri de küçük küçük daireler şeklinde etrafına konuşlandırın ve istediğiniz kadar da o küçük fikirlere de dahil olmak üzere daire ekleyin. Bu tekniği tekrar denediğinizde elinizde boş dairelerden oluşan bir listeye sahip olduğunuzu göreceksiniz. Ve bu şekilde bir alıştırma yaparak farklı seçeneklerin size sunduğu pek çok şeyi, işte belki bisiklete binmeyle ilgili, belki terzilikle ilgili, belki balıkçılıkla ilgili bir problemi resmedebilirsiniz. Bir başka teknik problem çözme tekniği. Birçok ürün ya da hizmet problem çözme tekniğiyle geliştirilmiştir. Ee, mesela pas çözücü, pazarda e, alışverişin bir kart hazırlanması, hırsızlara karşı geliştirilen alarmlar gibi problemleri bu problem çözme tekniğiyle e, çözüme ulaştırma şansınız var. Bu teknikte fikir bulmak için düşünürken kendinizi, ailenizi ve arkadaşlarınızı düşünün. Ne tür problemlerden bahsediyorlar? Ve unutmayın ki bu problem ortaya çıktığında sizi çözüme getiren birkaç yol birden olacak. Yani tek bir yol yok. Bunu yaparken, problem çözerken gerçekleri ortaya koyun. Problemin özüne inmeye çalışın. Ne olduğunu tamamen belirlemeye çalışın. Problemi tespit ettiğinizde problemin nedenini bulun. Bir ya da birkaç nedeni bir araya getirebilirsiniz. Ve sonra bu ana problem ve nedenlerini bulduktan sonra problemin çözümlerini düşünmeye başlayın. Ve diğerleriyle görüşerek bu çözümler üzerine çeşitli tecrübeler, denemeler yapın. Olası çözümleri belirledikten sonra uygulanabilir, hayata geçirebilir, bütçe açısından uygun olanları en iyi çözümü seçip seçilen çözümü uygulayın. Ve bunun başarısının sizi mutlu edip etmediğini kontrol edin. Bu şekilde problem çözme tekniğini uygulamış olursunuz. Bunu yazarak da yapabilirsiniz. Bir çalışma sayfası oluşturup iki sütundan oluşan Normal problemi yazarsınız. Mesela problemimiz araba hırsızlığı olsun. Sol tarafta problem, ana problemimiz araba hırsızlığı. Sağ tarafta mümkün olan çözümler sütununu koyup işte motorun e, nasıl çözebilirim arabanın çalınmasını engellemek için. Araba benim koyduğum yerde yoksa, e, benim anahtarım olmadan çalıştırıldıysa motoru on beş dakika sonra bir şekilde durduralım. İşte bu bir tip şeyler, çalışmalar yapılıyor ya da direksiyon alıp götürürsem kullanamayacakları için ya da uydu takip cihazlarıyla arabanın nereye gittiğini bilebilirim gibi e, sık sık karşılaşılan probleme çözüm önerileri, çözüm yolları bulmaya çalışabilirsiniz. Bir başka teknik farklı bakış açıları tekniği. Bu teknik sayesinde de konuyu çok başka şekilde düşünmeniz, farklı açılardan bakmanız için cesaret verir size. Bununla ilgili şöyle bir örnek olabilir. Benzin istasyonları mesela. otuz yıl önce benzin istasyonları sadece petrol ürünleri satıyordu. E, fakat şimdi geldiğimiz noktada görüyorsunuz süpermarketler, e, küçük restoranlar, moda şeyleri, noktaları, işte ıvır zıvırın satıldığı pek çok her, her türlü ürünü bulabileceğimiz noktalara dönüştü. Bu değişimin sebebi, bu değişikliğin sebebi önceden istasyon sahipleri sadece arabaların ihtiyaçlarını göz önüne alırken şimdi arabalarda yaşayan, arabalarla gelip giden insanların da ihtiyaçlarını farklı bir bakış açısıyla düşünmeye başladılar. Yani sadece ürünleri değil, ürünleri kullananlara da odaklanmayı tavsiye ediyoruz. Bu anlamda farklı bakış açısı olarak. Odak noktasını keskinleştirme bir başka teknik. Fikir bulurken, ihtiyaç anlamında iş fikri bulurken, insanlar genel ihtiyaçlarını ya da isteklerine odaklanmak yerine belirli bir gruba odaklanmak da hani odak noktası anlamında avantaj olabilir. Bu hedef grup, bu hedef grup olarak adlandıracağımız insan topluluğu, mesela marketlerin bölümleri, insanları yaşlarına göre gruplandıran sıfır bir yaş bebekler, okul öncesi, okul çağı çocuklar, gençler, yaşlılar gibi odaklanabilirsiniz. Yine aynı şekilde cinsiyet, e, size, hani boyut, giyinme tarzı, finansal duruma göre de çeşitli bölümlendirmeler, gruplandırmalar yapılabilir. E, mesela buna işte gençlerin müzik dinleme ihtiyacı var. Bunlardan genç erkeklerin işte modern görünme, hız yapma ihtiyaçları var. İşte bununla ilgili neler yapılabilir? Kapalı alanda go-kart hız yaparlar hem de bundan zevk alırlar gibi fikir e, icat edilebilir. Odak noktanız olan gruba yönelik olarak iş yapmak için. Odak noktasını keskinleştirmek için birkaç farklı seçenekle düşünebilirsiniz. Mesela insanlar boş zamanlarını değerlendirirken farklı tercihler, nasıl işte spor yapmayı sevenler, televizyon seyretmesi, okumayı sevenler, doğal faaliyetler, doğal faaliyetleri yapanlar gibi bütün bu kategorileri tekrar kategorize edebilirsiniz. Mesela hobisi olanlar, fotoğrafçılık yapanlar. Çünkü mesela doğa faaliyeti yaparsın ama fotoğrafçılık olarak doğa, doğa faaliyeti yapan var, avcılık olarak doğa faaliyeti yapan var. Birbirine çok zıt şeyler bunlar. Odak noktası keskinleştikçe e, iş fikriniz de daha netleşecektir ve e, bununla ilgili yapacağınız analizler çok daha kolay olacaktır. Bir başka teknik, becerilerinizi kullanabilirsiniz iş fikri oluştururken.
Birçok kişi kuracakları iş hakkında içgüdüsel olarak e, becerilerine odaklanırlar ki bu çok yanlış değildir. Doğrudur hatta. Mesela ahşap işçiliğinde becerili olanlar, yemek yapmada becerili olanlar, çocuklarla oyun oynayabilenler, hangi konuda kendinizi e, farklı ve becerikli hissediyorsanız onun üzerine odaklanmanız lazım. Tabii bazen yaptığımız iş dışında da becerilerimiz olabilir. Fotoğraf çekmek, balık tutmak, gönüllülük faaliyetleri gibi bazı organizasyonları etkili şekilde yapabiliyorsanız bunların üzerinden de gidebilirsiniz. Dolayısıyla bir tarafa temel konuyu, bir tarafa da becerilerinizi ve bununla ilgili oluşturabileceğiniz iş fikirlerini yazarsanız seçim daha kolaylaşabilir. Aldığınız eğitimleri de işin içine katıp hatta boş zamanlarınızla ilgili bir e, tablo oluşturup oradan yola çıkarak da iş fikrinizi netleştirme şansınız var. Bu iş kurmayla ilgili başka kaynaklar yok mu? Fikir bulma kaynakları tabii ki var. E, geçmişteki çalıştığınız işler ve tecrübeleriniz, çevrede e, bu işi çok iyi yapan iyi örnekler, onları taklit ederek iş fikri bulabilirsiniz. Tamamen kendi yaratıcılığınızla, yenilikle ortaya çıkabilirsiniz. Ya da ithalat ve ihracat analizleri yaparak Türkiye'de üretilmeyen bir malı, ithal ettiğimiz bir malı Türkiye'de üretebilirsiniz. Ya da işte odak noktası yurt dışı olabilir. İhraç için Türkiye ile bağlantıya geçmeye çalışan e, başka ülkelere onların üretemediği şeyleri üretip satabilirsiniz. Yaşadığınız bölgenin gelenekleri, yerel potansiyelleri, coğrafi özellikleri sizi iş fikri kurmaya ve belli bir şeye odaklayabilir. Hobiler ya da yaptığınız sporlar girişimcilik anlamında önemli kaynaklar olabilir. Yine internetten öğrenebilirsiniz. Okuyarak dergilerden, çeşitli bilimsel makalelerden, televizyon seyrederek öğrenebilirsiniz. Yeni bir iş fikri geliştirebilirsiniz. Uzmanlara danışabilirsiniz. E, pek çok öğrencim bana dönüyor ya da işte girişim yapmak isteyen başka arkadaşlar, hocam sen bu işi anlatıyordun bize de destek ol diye. E, o da olabilir. Ya da cazip pazar imkanları, fırsatları görüp iş fikrinizi ona göre, hiç alakanız yoktur ama orada o işi cazip olduğunu görüp o analizi yapıp o fırsatı değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ya da bir başkasının başarı hikayesinden yola çıkarak kendiniz bir iş fikri türetebilirsiniz. Biraz daha şöyle e, özetle anlattım. Lütfen bunları iyice siz e, ayrıntılı şekilde bu temel mantığı kurgulayacak şekilde öğrenmeye çalışın. E, ve tekrar söylüyorum, hani mesela cazip imkanlar çok ilginç. Öyle bir dönemdeyiz ki şimdi vejetaryen e, diyetler e, ya da bazı hastalıklara yönelik olarak ortaya çıkan diyetler var. Bu diyetleri insanlar evde yaparak çok ciddi sıkıntılar çekiyorlar. Ama bunun için para ödemeye hazırlar. Bu bir cazip pazar fırsatı. Doğru şekilde işin içine girenler çok daha başka boyutlara çıkacak şekilde işletme kurabiliyorlar. Ee, bir de farklı şekilde başkasının fikrini hani satın alma dedik ya, buna özel satış hakkı ya da franchise ismi veriliyor. Ee, bu da önemli bir işletme fikri.
sözleşmeye dayalı olarak gerçekleşiyor karşılıklı ilişkilerle. Bu durumda bayi işletmeciye markayı, markanın ismini, bilgi birikimini, pazarlama bilgisini ve bütün diğer hizmetleri sun, sunuyor ve kullanma hakkını veriyor. Franchise olmak başta avantaj gibi gelebilir ama her halükarda imza attığınız anlaşma çok önemli bir anlaşma. Pek çok ciddi sorumluluk ve yükümlülükler veriyor size. O yüzden bu anlamda da dikkatli olmanız lazım. Bu hakkı satın alırken büyük para kazanıyorsunuz ama büyük bağlılıklar ve e, sorumluluklar altına da giriyorsunuz. Özel satış hakkı ve bayilik. Avantajları ne? İş kurmak için harcayacağı bütçeden çok daha az bir bütçeyle iyi bir bayilik alabilirsiniz. Avantajları bunlar. E, personeline özel işte işletmecinin personeline franchise veren tarafından eğitimler veriliyor. Personel bu anlamda iyi eğitim alıyor ve bu da başlangıç masraflarını azaltıyor. Eğitimli personelle çalışma şansı veriyor. Yine franchise veren kurumun desteği başarısız, başarısız olma ihtimalini düşürüyor. Çünkü büyük bir firmadan franchise alıyorsanız eğer, o sizi zaten reklamla, tedarikle, pazarlamayla, yönetim desteğiyle ciddi kar noktalarına çıkartabiliyor. Ama iyi bir franchise verenden bahsediyorum. Büyük stoklara ihtiyaç duymuyorsunuz. Daha az çalışma sermayesiyle, düzenli bir lojistikle işinizi halledebiliyorsunuz. Mali desteğe ihtiyaç duyulması durumunda bazen bayi ana e, sistemin içindeki e, franchise'in getirdiği avantajla bankalardan e, çok ciddi anlamda ihtiyaç duymadan sizi destekleyebiliyor asıl e, franchise veren kurum. Yani size kredi açıyor etkili çalışabiliyorsanız. Ve tabii ki promosyon ve tanınırlık faaliyetleri e, franchise veren kurum açısından yürütüldüğü için siz büyük bir avantaj elde ediyorsunuz. Ama hep böyle avantajlı değil. E, dinamik bir çevrede yaşıyorsunuz. Oyunun kuralları özel satış hakkını veren tarafından belirleniyor. Tabii ki adam e, kendi gücünü doğrultusunda size anlaşma imzalatıyor. E, çok fazla müzakere edemiyorsunuz. Anlaşma size dayatılıyor. O anlaşmaya uymak zorunda kalıyorsunuz. Özel satış hakkı dediğimiz o franchise işi çok ciddi anlamda yüksek ücretlere de mal olabilir size. Ürünlerin, ekipmanların, ham maddenin satın alınması her şeyi e, öbür işletmeci dayatıyor size. O yüzden çok ciddi paralara da mal olabiliyor bazen ve yapılan anlaşmaların bir kısmında kazancın belli bir yüzdesi de yine franchise veren şirkete gittiği için kar marjınız düşebiliyor. Bir başka yolsa e, var olan bir şirketi satın alma yolu. E, farklı riskleri ve avantajları var. E, ama en son karar verip e, böyle bir işe girmenizi tavsiye ediyorum ben. Bir kişinin var olan işi satma nedeni mutlaka önemli bir sebeptir. Yani altın yumurtlayan tavuğu kimse satmak istemez. İşin en basit mantığı bu. Genellikle bu tip devren satılık, devren kiralık dükkanlarda sağlık sebebiyle satılır. Yurt dışına gideceğim diye satılır. E, adam bir şey uydurmak zorunda. Çünkü ben burada zarar ediyorum, batıyorum diye kimse işletmesini satmak istemez. Öyle, öyle olursa da yok fiyatına gider, yok pahasına gider. E, bu sebep çok önemli. E, işletme sahibinin şirketin mümkün olabilecek en yüksek başarı ve iş hacmine ulaştığını düşünmesi olarak değerlendirip satması çok nadirdir. Çünkü o zaman tavuk altın yumurtluyordur.
O zaman satmaz. Tavuk artık e, yumurtlamadığı zaman, kartlaştığı zaman satılır. E, dolayısıyla siz şirketi satın alırken mali bir krizin içinde mi, pazarda, e, piyasada yeri var mı yok mu gibi mutlaka doğru araştırmaları yaparak ve orada ciddi araştırmanın sonucunda analizi destekleyecek bilgiler elde ederek bu kararı vermeniz gerekiyor. Bu şekilde iş fikrinin farklı yöntemlerle bulunmasını veya işe girme, girişimci olma yollarını anlatmış oldum. Ee, gelecek haftada girişimciliğin temel prensiplerinden bahsedeceğim. Orada görüşmek üzere diyorum. E, seyredenlere teşekkür ediyorum. Katılımcılara da görüşmek üzere.